Ben sana bir şey daha soruyorum. Allah Zülcelal madem hepsini kesin bir şekilde çizseymiş ya, niye hep o yolu kesin bir şekilde çizmemiş de böyle bazı yerlerde toprak şey karışık bırakılmış? Evet, bu soru sizeydi. Ama ben bunu anlattım. Haram nedir ne değildir videosunda anlattım. Allah Zülcelal bu yolu niye çizmedi biliyor musun? Dur ben devam edeyim. Liküllin estağfirullah fi evveli vari liküllin derecatin derecatun mimma amelu. Herkes yaptığının derecesi var ya.
Evet.
Cennetin dereceleri olduğu gibi cehennemin de dereceleri var. Şimdi iki tane amele düşün. Aynı işi yapıyorlar. Bunlara yevmiyesi eşit verilir değil mi? Aynı verilir adalete göre. Ama Allah Zülcelal mesela la takrabuz zina diyor. Bak zina yapmayın deseydi, sınır kesin bir şekilde çizilmiş olsaydı herkesin derecesi, yapmayan herkese aynı ücret verilecekti değil mi? Ama la takrabuz zina, zinaya yaklaşmayın inne kâne fâhişeten ve sâ hesabıyla. Bu kötü bir yoldur Allah Zülcelal buyurunca bu sefer ne kadar yaklaşıyorsun, ne kadar yaklaşmıyorsun hürmet dereceleri açığa çıkıyor Allah Zülcelal'ine. O haram sınırlara ne kadar yaklaşıyorsan bu sefer hürmetler çıkıyor. İnne ekremeküm indallahi etkaküm. Allah katında en hayırlınız, en takvalı olanınız. En takva sahibi olmak ne demek? Haramlardan en çok sakınanınız. Haram helal ne? İşte tilke hududullah felâ takraba. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Bunlara yaklaşmayın. Allah Zülcelal ayet-i şerifinde haber verdi var ya, işte onlar. Yani şöyle düşün. Bir baba var, iki tane de çocuk var. Şeyin hikmetini anlatıyorum bu arada. Yol niye kesin çizilmedi? Bak kaç konu gezeceğiz dedim. Baba var, iki tane de çocuk var. Babasının sözüne iki çocuk da hürmet ediyor. Babası diyor ki evladım şu odadaki şu vazoyu kırmayın. Babası böyle söyledi. Çocukların durumu şöyle oluyor. Çocuğun birisi odaya giriyor. Vazoya yaklaşmıyor çok fazla. Hani şu odadaki şu vazoya yaklaşmayın, kırmayın. Çocuk etrafa giriyor, yaklaşmıyor çok yanına ama odada dolaşıyor, geziyor, kırmıyor da çok fazla yaklaşmıyor da. Bunun durumu belli. Öbür çocuğun durumu nasıl biliyor musunuz? Ulan diyor babamızın sözünü yere düşürürüz şimdi. Gireriz, elimiz kolumuz çarpar vazoya, kırarız. Başımıza iş açarız diyor. Babasının sözünü yere düşürmekten korkuyor, bak dikkat et. Yoksa mevzu vazo değil. Babasına hürmetten. Babamızın sözünü yere düşürürüz deyip odaya girmiyor adam hiç. O vazonun olduğu odaya girmiyor. Şimdi soru şu. Hangisinin Allah Zülcelal'ine hürmeti daha fazla?
Odaya girmeye.
Odaya girmeyenin değil mi? İnne ekremeküm indallahi etkaküm. Allah katında en şeyiniz, dereceniz yüksek olan en hayırlınız. Allah Zülcelal'ine en çok takva sahibi olanınız. Yani en çok haramlara helallere riayet edeniniz. Açığa çıktı mı şu anda?
Evet.
Eğer ki Allah Zülcelal eğer zina yapmayın deseydi bunların ikisinin de ecri aynıydı bak mesela.
O zaman hürmet şey görmeyecekti.
Aynı ecir verecekti. Dereceler boşa gidecekti.
Aynen.
Cennetteki herkes aynı seviyede olmuş olacaktı. Ama öyle değil. Ne cennetteki herkes aynı seviyede ne de cehennemdeki herkes aynı seviyede. Burayı da anladık değil mi?
Evet.
O zaman buradan sonra şeylere geçebiliriz.
Hatta Hazreti Ebu Bekir'in bir sözü var biliyor musun? Bak inne ekremeküm indallahi etkakum, Allah katında en hayırlınız, en fazla takva sahibi olanınız buyuruyor ya hadis-i şerifte, ayet-i şerifte. Hazreti Ebu Bekir ne diyor biliyor musun? Biz helal harama düşme şüphesiyle 70 helali terk ederdik evladım diyor. Böyle böyle oluyorlar işte. Hani bizim de yolun hudutlarına yaklaştığımızda davranmamız gereken, alimler yolun sınırları konusunda içtihat farklılıkları mı gösterdi? Gir içeriye, daha kenara yaklaşmışsın demek bu. Biz buradan bunu anlayacağız. Asıl anlayacağımız konu bu. Bilmem anlatabiliyor muyum?